Bazı telefonlar yeni çıktığında teknolojik olarak hayatımıza kattığı yenilikler gerçekten çok farklı. Senelerdir Apple düşük RAM'e sahip ama işletim sistemiyle vesaire kurtarıyor derken Android tarafındaki birçok telefon Apple cihazlara karşı rakip bile görülmüyordu. Ama bu sefer işler değişti. Android tarafındaki bazı telefonlar Apple'a göre çok çok daha yüksek donanım özellikleriyle geliyor. Bu defa gerçekten olmuş çünkü Redmi tarafı hiç olmadığı kadar iddialı geliyor. Hem de Apple bir yana dursun, kendi ortağı Xiaomi'den bile daha iddialı, daha hızlı geliyor. Tabii ki de Redmi K70 serisinden bahsediyorum. 3 farklı seçenekle bizlere geliyor ve tabii ki de 3 farklı işlemci ile bizlere sunuluyor. İlk olarak K70E'den bahsedelim. MediaTek 8300'e geliyor. MediaTek işlemciyle geliyor olması biliyorsunuz IMEI Repair konusunda biraz daha öne açık ve bu işlemler için daha müsait bir işlemci. K70'in düz olan modeli ise Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisiyle geliyor. Biliyorsunuz bu işlemci Samsung S23 Ultra'da bulunuyordu. Hala günümüzde fazlaca satıyor. Samsung S24 Ultra çıkacak ama bence hala Samsung S23 Ultra'daki işlemci oldukça yeterli. Ve en son olarak da Redmi K70 Pro Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisiyle geliyor. Aynı zamanda 24 GB RAM seçeneğiyle de satışa sunulacak. Tamamen bütçelere göre ayrılmış seçenekler var. K70E modeli daha düşük bir işlemciye sahip. MediaTek 8300 işlemcisi birçok telefonda kullanıldı. Kullanıcılar bu işlemciyi çok beğendi. Eğer düşük bütçeli bir telefon almak istiyorsanız ve tabii ki de yurt dışı bir telefon alıp kayıtla vesaire uğraşmak istemiyorsanız MediaTek işlemcilerin bu IMEI konusunda çözüme ulaşması daha basit gibi görünüyor. Normal K70 modeli birçok kişiye hitap edecektir. Samsung S23 Ultra'da da bahsettiğim gibi bu işlemci kullanılıyordu. Gen 2 işlemcisi hali hazırda mevcut birçok telefona göre çok daha hızlı bir işlemci, çok daha yenilikçi bir işlemci. Üzerine yeni bir işlemci modeli çıkıyor olması bu işlemcinin hala çok hızlı olduğu gerçeğini değiştirmez. O yüzden bu işlemciyi kullanan diğer telefonların hali hazırdaki kullanıcılarını oldukça memnun etmesi, K70'in düz olan modelinin makul bir fiyatta satılmasıyla ülkemizde ve dünya pazarında birçok kişiye hitap edecektir. Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisiyle gelen K70 Pro yakın zamanda gördüğümüz Xiaomi 14 Pro'da karşımıza çıktı. Xiaomi 14 Pro'yu satın alıp inceleme fırsatı olan insanların kısa dönemde yaptıkları kullanıcı yorumları oldukça iyi durumda. Xiaomi'de 16 GB RAM seçeneği vardı. Redmi K70 Pro serisinde ise 24 GB RAM seçeneği var. Xiaomi'de bu kadar memnunsa insanlar Redmi'de gene satış rekorları kırılacaktır. Redmi K60 serisi ilk çıktığında saniyede yanlış hatırlamıyorsam 730 telefon satarak bir satış rekoru elde etmişlerdi. K70 serisinde de gene aynı şekilde bir rekor bekliyorum. Çünkü gerçekten telefonu yapmışlar. Birazdan daha fazla teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Yani Android tarafında ne isterseniz fazlasıyla size sunulduğu bir telefon üretilmiş. Kasa materyallerinden de bahsetmeden geçmeyelim. K70'in düz modeli ve Pro modelinde çerçeve olarak alüminyum çerçeve kullanılıyor. K70E modelinde ise çerçeve plastik olarak tercih edilmiş. Şimdi ekran kısmına gelelim. Xiaomi 14 Pro'da 3000 nit parlaklığa çıkabilen bir ekran bizlere sunulmuştu.
Yorumlar kısmında görmüştüm. Bu birazcık abartı değil mi şeklinde yorumlar vardı. Hak veriyorum aslında, 3000 nit parlaklık birazcık abartı gibi gözükebilir ama Redmi K70 serisinde abartı öyle değil böyle olur diyerek 4000 nit parlaklığa ulaşabilen bir ekranla bizlere sunuluyor. Xiaomi'de olduğu gibi Redmi tarafı da TCL ortaklığıyla bu ekranı üretmiş. Çözünürlük olaraksa 2K bir ekranı bizlere sunuyor. Ama bu ekran parlaklığı ve çözünürlüğü bir kenara bırakalım. Daha fazla dikkat ettikleri konu göz konforu. 3840 Hz ultra yüksek frekanslı PWM karartma özelliği sayesinde mobil cihazlar grubunun en fazla ekran parlaklığına sahip telefon olmayı başarıyorken göz konforuna da fazlaca detay veren bir cihaz olduğunu bizlere gösteriyor. Lansmanı henüz yapılmamış telefonların sızıntı verileriyle yaptığım videolarda teknik özellikler kısmının çok fazla izlenmediğini fark ettim. Bu yüzden bu kısımları hızlı bir şekilde geçeceğim. Redmi K70 Pro 24 GB ve 16 GB RAM seçenekleriyle geliyor. Snapdragon 8 Gen 3 işlemci kullanıyor. 512 GB ve 1 TB dahili depolama seçenekleri bulunuyorken 120 Watt hızlı şarj desteği de bu telefonda mevcut. Tabii ki de 2024 yılında çıkacak olan diğer telefonlar gibi Android 14 sürümüyle satışa çıkıyor olacak. Kamera özelliklerine bakacak olursak daha önce de bu işlemciyi kullanan diğer telefonlarda anlattığım gibi yapay zeka fotoğrafçılığı gene ön plana çıkıyor. Ama sadece yapay zeka desteğiyle sınırlı kalmamışlar. Şöyle bir iddiada bulunuyorlar. Odaklama normalden çok daha hızlı olacak. Yani seri çekimlerde, hızlı çekimlerde odaklama normalden çok daha hızlı olacak. Veri kaybı olmayacak fotoğraflarda. Oluşabilecek kayma, fotoğraf bozuklukları vesaire bunlar da yapay zeka desteğiyle absorbe edilebilecek. Türkçe'ye çevrilmiş hali yıldırım hızında odaklama olan sistemde makro, yakın, uzak çekimler fark etmeksizin 50 megapiksel kamerayla odaklama problemi yaşamadan fotoğraflar çok daha net olacak. Light Hunter 800 isimli lensleriyle aydınlık alandaki fotoğrafların çok daha canlı olacağını iddia ediyorlar. Bir de bu işin düşük ışıktaki çekimleri var. Night OWL algoritmasıyla düşük ışıklarda da çok daha net, çok daha yüksek çözünürlüklü fotoğrafların olabileceğini bizlere söylüyorlar. Tabii ki bu fotoğraflarda gene yapay zeka desteği kullanılacak. Pro serisi iki çeşit renk ile bizlere sunuluyor. Türkçe olarak bu renklerin isimleri mürekkep tüyü ve buzul gümüşü. Birçok farklı telefonda birçok farklı renk görebiliyoruz ama aslında benim dikkatimi çeken renklerin haricinde arka tarafta cam yüzeyindeki dokular. İki telefon renginde de doğadan alınmış farklı dokulara yer verilmiş. Bu dokuları kullanacak olan insan sayısı ne kadardır bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz kutusundan kılıfıyla beraber geliyor. Birçok kişi kılıfıyla beraber kullanıyor telefonlarını. Nacizane tavsiyem kılıfların üzerine de bu dokulardan biraz işlenilebilirse en azından kılıfla telefon kullanmayı seven, telefon güvenliğini biraz daha ön planda tutan kişiler için de bu dokuyu hissetme şansını veriyor olursunuz. 29 Kasım saat 19'da lansmanı yapılacak olan cihazın 10. yılına özel kutlamalara da yer verilecek. Markalar biliyorsunuz 10. yıl, 100. yıl gibi yıl dönümlerinde farklılıklara gidebiliyor. Logo farklılıkları, aksesuar farklılıkları gibi farklılıklar olabiliyor. BMW'nin 100. yıl araçlarına bakarsanız eğer çok daha farklı aksesuarlarla sunulmuştu. Telefon grubunda böyle farklılıklar olur mu bilmiyorum ama önceki cihazlarına göre çok daha kaliteli olabileceğini düşünmekteyim. Akılda kalan özellikleriyle 4000 nit ekran parlaklığı, 24 GB RAM seçeneği, 120 Watt Hızlı şarj desteğiyle Samsung S24 Ultra çıktığında da S24 Ultra'ya kıyas edilebilecek bir telefon olduğunu düşünüyorum. Cihaz hakkında sizin de yorumlarınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Video işinize yaradıysa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.